isim daha eklendi. Daha doğrusu Florentino Luis'i yazmış Mehmet Özcan. Ben bunu doğrulatamadım. Florentino Luis çok defansif bir oyuncu. Ee, hücum yönü çok eksik bir futbolcu. Hani bir ihtimal altıya koyarsın, Torreira'yı sekize çekersin. Ama Torreira da saha görüşü olarak bir Fred değil. Onu konuşacağız. Artı Gravenberch. Gravenberch ki e, bizim aslında transfer listesi, listemizde olan ama bir türlü kadromuza katamadığımız bir isim. İlk olarak Gravenberch'le başlayalım. Gravenberch'le ilgili Musa Aslan'da rota Gravenberch denmiş. Jelert alarak sağ bek sorununu çözen Galatasaray, e, Galatasaray'da sıra orta sahada Wendel ve Ezequiel Fernandez'in ardından gündeme bomba gibi bir futbolcu daha geldi, Gravenberch. Şimdi listede olduğu kesin. Yani Gravenberch'in listede olduğu kesin arkadaşlar. Ama ve lakin yine bana gelen bilgi, bu sabah gelen bilgi Musa, bu çocukla tam iki kez görüşülmüş yakın tarihte. Fakat Türkiye'ye gelmek istemediğini belirtmiş. Kulübü Liverpool bu çocuk kiralamaya sıcak bakıyor. Potansiyeli çok yüksek. Ee, profil olarak prime dönemine dönerse Galatasaray'ın orta sahasını sırtlı, sırtlayabilecek bir oyuncu. Zaten tanıyoruz. Fizikli, box to box oynayabilen, dribbling, pas, şut, bunları üst seviyede yapabilen bir oyuncu. Esas pozisyonu sekiz ama altı numarada da oynayabiliyor. bir doksan boy, sağ ayaklı bir futbolcu. Atletizmi, ikili mücadele kazanma başarısı çok yüksek olduğu gibi Musa, ofansif özellikleri, asist, gol, e, kilit pas noktasında karar mekanizması çok gelişmiş bir futbolcu. otuz dokuz maç, dört gol, iki asist. Şu haliyle bile Musa Gedson Fernandes'i suya götürür, susuz getirir. Öyle bir futbolcu. Ama ben Türkiye'ye gelmek istemiyorum demiş.
Abi belki e, elindeki yer e, kaliteli oyuncuları, Icardi, Mertens tarzındaki oyuncuları devreye sokup bu oyuncuyu ikna etmekte kullanabilirsin. Bir, bir senede kiralık olduktan sonra Florya'nın suyu artık Florya'da mı yaparız bu sene, e, Kemerburgaz'da mı yaparız bilmiyorum ama Galatasaray'ın suyu içtikten sonra belki fikri değişir. Onu söyleyelim. Ama yani oyuncu zaten Liverpool'un oyuncusu ve muazzam geldiği yerde çok önemli bir yer. Bence Galatasaray'a da katkı verir diye düşünüyorum. Yani mesela anlattıklarından zaten hepimizin heyecanlanması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle bir oyuncuyu kaçırmak istemez kimse yani.
Evet, Musa Yıldız gene dondu ama ses donmadı. Güzel. Hollanda Amsterdam'dan selamlar. Gravenberch box to box oynuyor demiş. Evet, yani Okan Hoca'nın da istediği futbolcu açıkçası tam anlamıyla böyle bir isim. Ee, şunu da söyleyeyim Musa. Dün mesela bir Galatasaray e, Space odasını dinliyorum. Ya Okan Hoca işte Berkan'ı oynatarak yönetime mesaj veriyor. Şunu oynatarak yönetime mesaj veriyor bilmem ne diyorlar. Arkadaşlar Okan Hoca Berkan'dan mutlu ya. Okan Hoca Berkan'ı beğeniyor.
Abi öyle mesaj vermezsin. Dubai oynatarak mesaj veriyor diyebilirsin. Bak Dubai oynatarak mesaj veriyor diyebilirsin. Dubai'nin gideceği konuşuluyor. Ama Berkan'dan yararlanacağız arkadaşlar. Berkan'ı hazırlık maçlarında oynatmayacaksak e, nasıl ne, nerede yararlanmaktan bahsediyorsun?
Hayır, Dubai'yle ilgili abi Dubai'yle ilgili şunu söyleyeyim. Dubai'yle ilgili de mesaj falan verdiği yok. Dubai'yle ilgili emin olmak istiyor. Net olmak istiyor. Çünkü Dubai'yi kadroda tuttuğun an sağda da solda da yedekliyorsun Musa. Sağ bek yedeğinde var, sol bek yedeğinde var. Dubai kadroda tuttuğun zaman. Gelelim buraya. Orta sahaya son aday Florentino. Daha önce Galatasaray'ın gündemine gelmiş bir isim. Çok fazla konuştuk daha önce.
Geç son zaman.
Tabii Florentino Luis'i çok fazla konuştuk. Defansı çok sağlam. Yani Torreira kadar defans yapabilir. Torreira'nın seviyesini biliyorsunuz. Adam nefes aldırmıyor. Herkesin tepesine dikilebilecek bir oyuncu. bir seksen dört boy var. Çok sert. İkili mücadele başarısı çok sert. Ama Musa çok basit oynayan bir futbolcu. Bonservis de burada yirmi milyon euro piyasa değeri biçmişler çünkü e, oynamış bu sezon yani. Süre almış. Sağ ayaklı altı numara ama net altı numara bak. Baş mevki ön libero. Yan mevki yazmamışlar adama Musa. Niye biliyor musun? Adamın hücumu yok yani. Torreira olmasa gelsin hemen başlasın. kırk beş maç gol asist yok. Bu sadece bu sezonki istatistiği değil ha. Bu adam böyle yani.
Bu çift altı.
Ee, yani tamam Mehmet Özcan'ı severim. Mehmet Özcan içeriden bilgi de alan, Galatasaray'ı çok yakından takip eden bir arkadaş ama Okan Hoca'nın onay vereceği bir oyuncu değil Florentino Luis. Florentino Luis Galatasaray'ın aradığı sekiz numara değil. Florentino Luis sekiz de değil. Bak Amrabat altı sekiz. Gravenberch sekiz altı. Wendel sekiz altı hatta on. Wendel on da oynayabiliyor. Ama bu çocuk sadece altı. Ha ne olur? Torreira'nın yanına koyarsın, dört dört iki oynarsın.
Anca alınırsa dört dört iki olur. Ama o zaman da oyunu kim kuracak? Kanatlardan kurmak zorunda kalırsın. Florentino Luis e, evet defansif yönü çok kuvvetli. Hani savunmasına asla laf etmem. Ama Musa hücum açısından Galatasaray'ın aradığı profil değil. Çünkü hücumu yok.
Abi iki altılı sistemde değerlendirilebilir, tamam mı? Ama dün iki altılı sistemi gördük. Dün Berkan Torreira ikilisinde Okan Buruk'un yapmak istediği Zaha, Ziyech, Mertens, Icardi forveti, yani e, ön tarafını iki tane altıyla yönetebilir miyim mantığındaydı. Üretkenlik anlamında sınıfta kalan bir oyun tarzı, oyun anlayışı. Fiorentina Luis geldiğinde de Berkan ve şey pardon e, özür dilerim Torreira ve Luis iki altılı sistem olur mu mantığında bakıyorum ama e, Okan Buruk'un e, ön tarafta daha böyle e, üretkenliği olan ve sekizi iyi oynayabilen bir oyuncu istediğini düşünüyorum. Yani Fiorentina Luis'e o yüzden sıcak baktığını düşünmüyorum.
Musa abi şu internet işini çöz artık demiş. Nasıl çözecek ki arkadaşlar? Avşa'ya gitti adam, nasıl çözecek yani? Şu an Musa için plaj, güneş, kumsal, kızlar internetten daha önemli arkadaşlar.
Abi, abi bana laf sokmadan edemiyorsun ya. Vallahi ben anlamadım ki.
Yani nasıl laf tek başına tek başına yayını
Yayıncı arkadaşlarımızda da, chat'teki arkadaşlarımızda da bana laf sokmadan edemeyen arkadaşlar fazlasıyla var abi yani. Bana laf soktun mu mutlu oluyor abi herkes.
tek, tek başına yayını tek başına yayının kalitesini yerin dibine sokuyorsun. Musa nasıl laf sokmayalım sana? Bir bulanıklaşıyorsun, bir sesin geliyor, görüntü gelmiyor. Bir görüntü geliyor, sesin gelmiyor. Bir donuyorsun.
Daha yeni olmaya iki, iki yayındır oluyor bu. İki yayındır oluyor.
Peki özür dileriz. Normalde çok güzel yayınlar yapıyoruz. Özür dileriz. Peki. Evet arkadaşlar, Florentino Luis konusu bu. Ben Florentino Luis'e ihtimal vermiyorum. Gravenberch'i Türkiye'ye gelmeye ikna edebilirsek olabilecek bir isim. Şu an gördüğüm tablo Richard Rios'un bir adım önde olduğu, Wendel ve şey defterinin de kapanmadığı yönünde Musa. McTominay. Enes Gökçük'e de teşekkür ediyoruz. Sağ olsun kendisi bir süper sticker'la kanalımıza destek oldu. Alıngan Musa demişler. Alınsın arkadaşlar. Biraz da alınsın yani. Alınsın. Eleştiriye de açık olsun yani. Sonuçta interneti kötü. Kendi yayınlarını da yapamıyor bir müddettir. Evet. Hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.